Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün torunum Sude Naz size cheesecake yapacak. Bana geldi. Babaanne yapalım dedi. O zaman bugün sen yap, ben çekeyim dedim. Bak kendisine gösteriyorum sizlere. Şimdi işe ilk önce çilekli cheesecake yapacağız. Arada dilim sürçüyor. Affola.
Sosunu hazırlayacağız.
Önce sosunu hazırlayacağız. Ondan sonra gereken malzemelerle, şeylerle yapılışını size tek tek çekeceğim. Şimdi önce çileklerimizi temizledik, hazırladık. Şöyle, hadi içine ne koyuyoruz?
5 yemek kaşığı şeker.
5 yemek kaşığı şeker.
1 su bardağı da su koyuyoruz.
1 su bardağı da su koyuyoruz.
Evet, sonra bunu bir saat beklemesi için buzdolabına koyacağız.
Buzdolabına kaldı. Bunu şimdi hazırladığımız sosu, yani çileği 5 bardak, 5 kaşık şeker ve 1 bardak suyu içine döktük. Şöyle şimdi öteki malzemeleri hazırlayana kadar bunu dolapta bekleteceğiz. Şimdi sevgili takipçilerim, bisküvilerimizi koyuyoruz önce blender'a. Onları bir blender'dan geçireceğiz.
Fındıkla birlikte.
Fındığımız var. 200 gram mı?
200 gram.
200 gram da fındığımız var.
Cheesecake'in en alt katmanını yapıyoruz.
Cheesecake'in en alt katmanını yapıyormuşuz.
Ben döküyorum.
Şöyle.
Dökülmüyor. İlk bunu bir şey yapalım. Yavaş yavaş hepsini yaparız.
Kapat. Kapatamadım. Dur ben kapatayım onu.
Ben bilmiyorum.
Bisküvilerimizi blenderdan geçiriyoruz. İkinci bisküvimizi de döküyoruz. Alt katman için. Onu da blenderdan geçireceğiz.
Burayı çekmene gerek yok. Çek.
Şimdi son bisküvilerimizi de koyduk. Onunla birlikte fındığımızı da koyuyoruz.
Fındıklarımı.
Şöyle.
Şimdi bunu kapatıp kapatamadım. Kapatıp
Kapatırsın, kapatırsın.
<laughs> buraları keselim Allah. Aa, olmadı.
Şimdi son bisküvilerimizi de fındığımızı da çekiyoruz sevgili takipçilerim.
Şimdi sevgili takipçilerimiz, eritmiş olduğumuz bisküvitlerimizi, blenderdan geçirmiş olduğumuz bisküvitlerimizi, fındıklarımızı tepsimize, borcam tepsimize aldık. Şöyle
Dağıtıyoruz.
dağıtıyoruz, onu yerleştiriyoruz. Ben hatta şöyle çekeyim tam da.
Şimdi bunun üstüne 100 gram tereyağı koyacağız.
Bunun üzerine 100 gram erimiş tereyağı döküyoruz.
Erimiş. Dökebilirsem. Ay.
Dökersin.
Yavaş yavaş her yere gele gele.
Yedire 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 yedire. Karıştır istersen. Ha.
Şöyle biraz daha şöyle.
Hepsini dök. Ha. 100 gram, 100 gram tereyağı.
100 ya da 125. O sizin kafanıza, keyfinize bağlı bir şey.
Tabii o sizin doğru keyfinize bağlı bir şey. Siz istediğiniz kadar. Çek elini. Hı. Dökeyim de senin dökemediğin yerde.
Şimdi bunu böyle düzleştireceğiz. Ve diğer katmanını yapacağız.
Şimdi şöyle düzleştiriyor. Göstereyim önce de.
Zaten yapışkanlığından görüyorsunuz.
Ve
Bu alt katman olacak. Alt katmanın yapışmaması için tereyağı kullanılıyor.
mis gibi de tereyağı koktu. Yarım çay bardağından birazcık az süt koyuyoruz.
Böyle.
Şöyle gezdiriyoruz ve karıştıracağız. Yedireceğiz bisküvi de sütü.
Evet.
Alt katmanı hazırladık. Şöyle Allah nasip kısmet ederse.
Şimdi üst katmana geçeceğiz.
Şimdi üst katmana geçeceğiz. Bunu böyle bırakıyoruz. Üst katmana geçiyoruz. Şimdi
Labnemizi döküyoruz.
labnemizi koyduk.
Yanına da sıvı krema.
Kremamızı da koyuyoruz. Sulu kremamızı. Bir tane, bir paket sulu krema, bir paket labne. Evet.
Ve şimdi bunu evet.
Çırpıcımızla çırpıyoruz.
Zaten evet.
Şimdi labneyle kremamızı çırptık.
1,5 su bardağı şeker ekliyoruz.
Şekerimizi ilave ediyoruz.
Ve yine çırpıyoruz.
Yine çırpıcıyla çırpıyoruz.
Şimdi sevgili takipçilerimiz
4 yumurta ve bir yumurta sarısı ekliyoruz.
4 yumurtayı da koyduk. Hayır.
Ve bir yumurta sarısı ekliyoruz.
Ha, 4 yumurtanın tamamı, bir de yumurta sarısını ekledik. Tekrar çırpıyoruz. Üzerine 4 yemek kaşığı un koyuyoruz. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3 ve bu 4. Bir tane de vanilin ekliyoruz.
Ve çırpmaya devam ediyoruz.
Çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi sevgili takipçilerim, hazırlamış olduğumuz kremayı şöyle güneş geliyor, şöyle geçeyim. Üzerine döküyoruz. Sen şöyle tut, ben sıyırabilirim şöyle.
Tamam.
Şu şekilde sevgili takipçilerim, güneş de geldi maşallah.
Şimdi bunu böyle biraz
Ha, şöyle göstereyim.
böyle yapıyoruz. Sonra bunu önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımıza şey yapıyoruz. Koyuyoruz. 160 dereceye ayarlayarak.
Fırınımızı 160 derecede ısıttık. Şimdi 180 derecede 200 derecede mi? Pardon, özür. 200 derecede fırınımızı ısıttık. Şimdi hazırladığımız
Kremayı yani <laughs>
kremalı malzememizi fırına veriyoruz.
evet, 10 dakika.
10 dakika pişecek. Sevgili takipçilerim, şimdi öteki aşamaya geldik.
Sosunu yapacağız.
Sosunu yapıyoruz.
Çileklerimizi, evet, şeker erimemiş. Şahane.
Koy içi, ele koy. Kaşığın aşağı. Kaşığı al, kaşığını al. Buradan vereyim, ne istiyorsun?
Acaba ne?
Ne istiyorsun? Sen bana söyle, ben vereyim.
Fark etmez bir şey.
Şu kaşığı vereyim mi? Ha, al.
Şöyle
Dök buraya. Getir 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 yanaştır ha. Ters getir. Dök. Ha işte öyle. İşte olacak işe bak.
Buraları şey yapalım. Yok edelim.
Yok edemeyiz vallahi. Hiçbirini yok edemeyiz. Buraya koymuyorum ben. Şeylerde oldu mu sinir oluyorum çünkü.
Ben onu kullanacağım.
Kullan ama koyma. Tezgah üstüne ben hiç kaşık çatal bir şey koymam.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi 2 yemek kaşığı mısır nişastası koyuyoruz.
2 yemek kaşığı mısır nişastası koyuyoruz. Sevgili takipçilerim.
Üstüne de bir çay kaşığı kadar.
Çay bardağı su döküyoruz.
Ve bunu böyle kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kaynadı. Kaynadıktan sonra 10 dakika boyunca karıştırıyoruz ve ondan sonra bunu fırına attığımız şeyin üstüne koyuyoruz.
Şimdi cheesecake'imizin, kekimizin son aşamasına geldik. Şöyle.
Böyle her yerine gelecek şekilde.
Cheesecake'imizin son aşamasını yapıyoruz.
Her yere güzelce yediriyoruz böyle. Ve bunu bir gece boyunca buzluğa atıyoruz.
Ve bir gece bunu dolapta bekletiyoruz. Allah nasip ederse yarın çekimin sonunu göstereceğim. Sevgili dostlarım, cheesecake'imiz hazır. Şu anda servis yapacağım. Şöyle göstereyim. Çilekli cheesecake. Cheesecake. Diyemiyorum da dilim dolanıyor, kusura bakmayın. Sevgili takipçilerim, cheesecake'imiz hazır. Servisi de hazır. Şöyle göstereyim. Sude'min ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.